Hakan abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim Bekir.
Ne yapıyorsun abi?
Allah razı olsun.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Hakan abi ve bahçeli evine geldi. Kendine özel yapmış. Daha yeni aldı arkadaş. Şöyle gösteriyorum. Karacabey manzarası da göstereyim size arkadaşlar. Bakın manzara, bakın Karacabey karşısına. Bu tarafa da Akçakoyun burası zaten tepede kalıyor. Burası ön tarafı belediye bir restoran yapacak burası. Yakın. Öyle duydum, kulağımıza geldi. Burada da değerlenecek burası. Çeşme var. Bidonu var burada. Suyu hazır. Elektriği suyu var. Şahinköy'de İlhan abi. İlhan ne yapıyor abi?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın? Gel şu salatalıklara baksana.
Eyvallah, sağ ol.
Kaç tane ekledim öyle. Vermişler.
Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Karacabey sizi bekliyor. Şimdi burası da iki dönüm beş yüz metrekare. Çok güzel bir manzaralı. Elektriği, suyu var, her şey var. Ve yeri de güzel, konum da güzel. Burada arkadaşlar ee, mısır ekmiş. Mısırımız da var burada. Mısır da var. Domates de var. Bu şekilde domatesler şu an fidan yapmış. Bunlar yetişiyorlar. Arkadaşlar bu tarafa bu şekil böyle gidiyor. İki buçuk dönüm zaten komple telle kapatmış. Bakalım burada e, arkadaşımız da kendine özel aldı. İçer havuzu mavuzu bir ev yapacak. Hakan abi ne yapıyor?
Teşekkür ederim, tutuyorum.
Ne güzel. Ne tatlı mı abi?
Wow. Bak.
Arkadaşlar şimdi şimdi burada da bir konteyner yapmış. Ee, konteyner ki kendine bir ahşaptı, tahta bir şekilde masası, sandalyesi, ızgarası var burada. Ee, şöyle bir yer yapmış kendine, ara sıra geliyor. Ama şu anda bakımsız olduğu için burası yapılacak arkadaşlar. Ondan sonra şu anda bu şekilde tahtada yapmış ama normal yapmış bunu. Daha devam edecek. Elektrik de burada. Arkadaşlar saatası burası. Şöyle panona saat de var burada. Suyu da var burada. Şöyle gösteriyorum.
Suyumuz şu an akıyor. Burada geliyor. Haberesi var burada. Arkadaşlar. Şöyle tele çekmiş, kapatmış. Ama burada ne eksik? Eksiğimiz tek ağaç. Ağaç lazım burada. Gölge lazım. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Böyle koparacaksın.
Evet abi.
Böyle.
Vay vay vay. <laughs> Seni sevmese gözüküyoruz Hakan abim.
Organik.
Arkadaşlar tadına bakalım. Ben de merak ettim.
Vallahi bal gibi olmuş ya. Bal bal.
Oo.
Şimdi burası sana kral gibi geliyor.
Tekrar merhaba arkadaşlar.
Şimdi mesela nasıl biliyor musun?
Ee, devam edelim arkadaşlar. Bakalım. Ee, nasıl bir yermiş? Karacabey Akçakoyun. Yerimize bakalım.
Bende orman var.
Burası e, havuz falan yapacak burada arkadaşımız. Kendi havuz yapacak, konteyner yapacak, koyacak bir şekilde. Ve özel kafa dinleme yeri yapacak burası.
Yok yok. Bahçeye sen bir gir benim.
Şu şekil.
Volta takımıma varana kadar duruyor orada. Yok burada benim de var. Ben burada da dere burada zaten. Yok be. Garajda yayla.
Arkadaşlar dere zaten dere bana yakın deremiz var. Burada büyük bir ağaç var. Tut ağacı galiba. Bakın ne ağacıymış. Ha bunlar da biber bu arada. Biber de çekeyim şöyle. Tut ağacı. Evet, tut ağacı arkadaşlar. Tutlar yapmış. Hakan abi burası yakında satacak arkadaşlar. Ee, kendi konteyner falan yapacak, havuz yapacak. Ondan sonra satacak galiba. Öyle duydum. Gene sorar arkadaşlar. Fiyatı tam olarak bilmiyorum. Fiyatı da ona öğrenen satıyor mu satmıyor mu net onu bilmiyorum. Sadece geldi. Yere baktı öyle video çekelim de. Bakalım. Bu arka tarafta da Boğaz. Boğaz yolunda burası. Çekmemiz devam ediyor.
Ya abi şunun bir tadına baksana.
Tut ağacı burada.
Hele bir ye ye bir tane ye bir tane yesene gel gel.
Ne yiyor abi sen? Tut ağacı mı?
Ya var ya beş